Merhaba arkadaşlar, ben Veteriner Hekim Burak Çelik. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok farklı bir ırktan bahsedeceğim. Zwart Biles denen bir koyun ırkı var elimizde. Ondan bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğendiğiniz videolara beğeni tuşuna basmayı unutmayın diyorum. İşletme sahibimiz yanımızda. İsterseniz önce onu tanıyarak başlayalım.
Burak kardeşim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefalar bulduk.
Ee, Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz. Sizler de iyisiniz. Seni çiftliğimizde görmek bizi mutlu etti.
Teşekkür ederiz. Biz de çok mutlu olduk. Değişik bir ırkımız var elimizde.
Ee, hamdolsun Allah nasip etti. Bu ırkı çiftliğimizde üreterek insanlara, köylümüze, vatandaşımıza sahiplendirmeye çalışıyoruz.
Şimdi özellikle bu elimizdeki ırk, değişik bir ırk.
Evet.
Böyle çok güzel, çok tatlı. Nasıl söyleyeyim yani, hani arabalarda modifiye vardır ya.
Evet.
Hani araba güzeldir de arabayı modifiye yaptığın zaman daha bir güzel olur ya.
Evet.
Bunlar da sanki modifiyeli gibi.
Vallahi kardeşim.
Şimdi bu ırk nerenin ırkı?
Şimdi bu ırkı Hollandalılar üretiyormuş.
Evet.
Yani bugün bizim Konya ilimiz, Konya'mız kadar yüz ölçümü olmayan Hollanda dünyaya etle, sütle kafa tutan bir ülke.
Evet.
Adamlar yapmışlar. Kendi üreticilerine hizmet etmişler.
Çay mı içeceksin?
Ben de bu sektörde beş senelik olmam olmama rağmen yani bu koyunu taktık kafaya. Bu koyunu ülkemize kazandırdık elhamdülillah.
Dünyada çok yaygın mı?
Yani şimdi internette okuduğumuz ve Avrupa'ya gittiğimizde iki bin beş yüz üç bin tane Hollanda'da kayıtlı var diyorlar.
Tamam.
on beş bin tane de on beş bin tane kadar İrlanda'da var diyorlar.
O kadar.
Ben orasına bakmıyorum.
Anladım.
Benim ülkemde ne kadar üretiriz ben orasına bakıyorum.
Az ama değil mi? Çok az.
Az.
Çok az.
Koruma altında olan bir ırk olduğunu söylüyorlar.
Ha, Avrupa'da koruma altında.
Evet, koruma altında bir ırk olduğunu.
Biz bu ırkı ülkemize kazandırdık.
Kazandırdık.
Çok güzel.
Kazandırdık. Herkes faydalansın.
Siz bu ırkın üreticiliğini yapıyorsunuz, yetiştiriciliğini yapıyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda da bu ırkı isteyen üreticimize, yetiştiricimize veriyor musunuz?
Şimdi Burak kardeşim, geçen sene ikinci ayın yirmi dokuzunda ülkemize getirdik bunları Bulgaristan'dan. İthalatını gerçekleştirdik. Ağır gebe gelmişlerdi. Ee, biraz da geç gelmesine rağmen doğumlarını aldık. Ve yine az önceki konuyu hatırlatayım. Bir kere daha teşekkür ediyorum sana. Seni bir telefonla aradık. Aramızda yüz elli kilometre yol var. Bir telefonumuza çıktın geldin. Benim bu anaç koyunlarımda gebelik sonrası gebelik toksemisi yaşadık.
Önümüzde.
Bu ırkı ülkemize kazandırmakta Bize manevi desteklerini esirgemeyen her kim varsa tek tek isim saymak istemiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Amirinden, memurundan, devlet adamından herkese binlerce teşekkür ediyorum. Rabbime de ne kadar şükretsem az.
Evet.
Şimdi ırkın özelliklerini sordun. İki kere söyledin, ben geçtim. Et, süt ne ararsan var bunda kardeşim.
Sütte var mı?
Var kardeşim.
Ne kadar?
Et de var bunda, süt de var Burak.
Siz sağım yapıyorsunuz mu?
Geçen sene işte kuzuları sütten kestikten sonra elle sağıyoruz, olmuyor. Biz Romanovcuyduk.
Evet.
Romanov'da sadece kuzusuna kadar süt vardı. Dedik ki kardeşime, abicim bir tane süt sağma makinesi alalım. Kilit sistemlerimize bunları kilitleyelim. Bunları sağalım. Kırkarlı kırkarlı taktık biz hayvanları. Kardeş iki buçuk üç kilo süt alıyoruz koyundan.
Oo.
iki buçuk üç kilo Burak.
Maşallah.
Şimdi bunu alınca ya dedik ki üretici olarak kardeşimle istişare ediyoruz. Annem babamla istişare ediyoruz. Biz aile işletmesiyiz. Ya biz bunu süte mi çalışsak, ete mi çalışsak?
Tamam.
Şimdi sütün biraz meşakkati var. Tesis yapman, hijyen yapman lazım.
Tabii. Tabii.
Ya dedik biz damızlıkçıyız. Bu, bu ırkı getirdik. Milletimize sahiplendirelim. Herkes faydalansın. Böyle düşündük. Böyle de devam ediyoruz Burak kardeşim.
Anladım. Çok güzel. Özellikle süt, süt miktarının yüksek olması da bir avantaj.
Evet.
Yani şimdi kombine ırk dediğimiz ırk zaten hem et özelliği çok yüksek hem süt özelliği var.
Evet. Evet. Evet.
iki buçuk üç kilo dediğiniz zaman bir avantaj ki yavru ayrıldıktan sonra yavru emerken süt sağmıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Süte sağmıyoruz. Ben damızlık sattığım için işletmemde benim müşterilerim kuzu seçmeye geldiğinde ben her konuda şeffafım.
Evet.
Biz kuzu satışı yapıyoruz ama bende yedi ay, sekiz ay, on ay sıra bekliyorlar.
Heh, onu diyeceğim. Satışlarınız nasıl? Yani şimdi bugün bir üretici arasa, almak istiyorum dese gelip alabiliyor mu hemen?
Evet. Hayır. Hayır.
<laughs> Nasıl oluyor?
Hayır. Hayır Burak. Şimdi kimse bizi yanlış anlamasın. Bu işe başladığımızda da Romanov'da sıra yaptık. Zvart bilesi getirdik. Zvart bilesi de sıra yapıyoruz.
Evet.
Üçte bir söz uçar yazı kalır. Bir itibarımız var. Bu itibarımızı kimseye zedeletmek de istemiyoruz.
Tamam.
Kaporasını ödeyen müşterimizi biz sıraya yazıyoruz. Hangi ay demişiz? Diyoruz ki Burak kardeşim seni on birinci aya sıraya yazdık. Aracınla geliyorsun. Belgenle beraber senin hayvanlarını kendin seçerek sana teslim ediyorum.
Sınırlama var mı? Mesela heh, bu kadar.
İki dişi bir erkek. Bu kadar.
Tamam.
Bu kadar.
Mesela ben elli tane almak istiyorum.
Yok kardeş.
Yok.
Yok kardeş.
Tamam, bunu da buradan söyleyelim ki almak isteyen, düşünen, bizi izleyen seyircilerimiz hazırlıklı gelsin.
Evet.
Ya da hazırlıklı arasın sizi.
Zaten <laughs> yani gönül ben şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Evet.
Çok şükür satışta sıkıntı yok. Üretimde sıkıntı var.
Evet.
Üretimde sıkıntı nedir? Yani bütün kuzumu çıkan kuzuyu diyor ki üç yıl ben alayım diyor.
Evet.
Parası pulu önemli değil. Biz parayı geçtik artık.
Evet.
Parayı geçtik. Biz parayı dün de görmedik, bugün de görmedik. Parayı kaybettiğimiz zaman da oldu, parayı kazandığımız zaman da oldu. En önemlisi alın teri.
Tabii.
Bunun hiçbirinde yalan, riyakarlık, dolandırıcılık, o bu falan filan yok. Ayağın akşama kadar içindesin.
Tabii.
Üstün başın akşama kadar çamurun içindesin.
Evet.
Şimdi bir tane adama, bir müşteriye hepsini vereyim. Oh yatayım. Ben de yok abi.
Sizin bir prensibiniz var.
Benim Urfa'dan da kardeşim olsun, abim olsun. Benim Van'da da kardeşim olsun, abim olsun. Benim Antalya'da, Türkiye'nin her yerinde benim Zıvart Biles ırkı olsun. Bütün arkadaşlarımız, abilerimiz, bacılarımız, kardeşlerimiz bu ırkı üretsin. Benim amacım bu.
O yüzden iki dişi bir erkek olarak bu şekilde veriyorsunuz.
İki dişi bir erkek veriyorum. Evet. Evet.
Mesela ayıp olmaz inşallah soralım. Fiyatlarımız nedir?
Fiyat kesinlikle ve kesinlikle ben belirtmiyorum.
Yok.
Yok.
Tamam.
Sosyal medyada da ve kendi YouTube kanalımda da e, kesinlikle fiyat belirtmiyorum. Çünkü sosyal medyayı doğru kullanmayan çok insanlarımız var.
Anladım.
Yani bu yüzden
Pazarlık hayvan başında mı?
benim telefonlarım var orada.
Ya da tamam.
Arı, arayacak.
Sizi özel arayıp ulaştıkları zaman söylüyorsunuz.
Arayacak. Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Tamam.
Buyur abi, nedir kardeşim fiyatın? Şu şudur. Benden kuzu almak istiyorsan üç beş kuruş kaporasını yatırırsın.
Tamam.
Seni sıraya yazarız. Dediğimiz tarihte de seni aradığımızda buyur gel, karın açsa karnını doyururuz.
Tamam.
Çayımız kahvemiz her zaman var.
Seçimini yap.
Açarım ahırın kapısını. Zaten gördüğü zaman maşallah desin.
Hepsi zaten bir örnek.
Maşallah desin, bize yeter.
Maşallah.
Para ikinci planda.
Anladım.
Önce dostluk, insanlık. Biz buna bakıyoruz Burak kardeş.
Çok güzel. Ama fiyatlarımız ben duyduğum bildiğim kadarıyla çok yüksek bir fiyat değil.
Değil. Değil.
Normal, kabul edilebilir, alınabilir, satılabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Piyasadaki normal bir fiyat olduğunu biliyorum. Bu yeterli bizim için.
Kimseyle de yarışmıyorum.
Evet.
Kimseyle de rakip oymuş buymuş düşünmüyorum.
Evet.
Hiç kimseye de biz bunu yaptık, biz öyleyiz böyle. Bizim gönlümüzde öyle bir şey yok.
Evet. Sormak istediğim sorulardan bir tanesi de şu.
Buyur kardeşim.
Şimdi bu iki tane e, dişi bir tane erkek aldı.
Evet.
Şimdi hiç hayvanı yoksa sıkıntı yok.
Evet.
Zaten sürü oradan oluşacak.
Aynen öyle.
Ama bazı üreticimiz kendinde koyun ırkı varken elinde
Evet. Evet.
Almak, sürüye katmak istiyor.
Evet.
Şimdi bu noktada uyum sağlama noktasında mesela koç olarak bunun koçunu e, kullanabilir mi?
Evet. Çok güzel.
Geçirgenlikleri falan nasıl?
Evet, evet, evet. Çok güzel bir konuya değindin. Şimdi ben hep diyorum. Yine ticari kafa. Ya arkadaş, köylerinize, kentlerinize yerleriniz boş. Köyden taşınmışım büyük şehire. Ya açmışsın üç beş bin liralık sermayeyle bir dükkan. Ya bir buçuk lira zaten kiram var kardeşim. S S K ödemem var, falanı var, filanı var. Ya arkadaş, bir işletme numarası, tarım ilçeye git. Oradaki veteriner hekimler, memur arkadaşlar hepinize yardımcı oluyorlar.
Evet.
Üç tane zıvart bilesle başlarken on tane başka bir şey de nasip eder Rabbim sana. Bunun üzerine hadisi şerifler var. Ne diyor? Peygamber Efendimiz'e gitmiş sahabenin birisi. Ya efendim diyor. Falancı kişi diyor dara düşmüş. Nasıl yapalım? Gidin ona söyleyin diyor. Koyun hayvanı baksın.
Bereket.
Şeytanın bile musallat olamadığı dünyadaki tek ırk koyun hayvanı. Peygamber Efendimizin lafının üstüne de laf mı söylenir?
Evet. Doğru söylüyorsun.
Romanovlarınızla melezleyin. Özellikle basa basa söylüyorum.
Özellikle Romanovlar için, o ırkı da biliyorsunuz, bunu da bildiğiniz için özellikle Romanovların,
Evet. Evet. Romanov'da. Romanov'da. Doğru yapan, Romanov'la doğru yapan arkadaşlarımız.
evet.
Sabırsız olan arkadaşlarımız hemen Romanov almasınlar. Bugün Romanov alacak, alacak, yarın doğuracak. Perşembe günü çoluk çocuk sevecekler onu. Cuma, cumartesi günü çiftlik ağası gibi satacak. Böyle bir dünya yok. Ben öyle insanlarla çok karşılaştım.
Evet.
Onlar başarısız olanlar.
Evet.
Onları ayırıyorum. Ama elimizden geldiği kadar da nacizane tecrübem kadar bana danışanlara ben de bilgim olarak, tecrübem olarak elimden geldiği kadar bilgilendiriyorum, yardımcı oluyorum.
Evet sevgili seyirciler, değerli yetiştiriciler, bugün size Zvartbiles çiftliğinden seslendik. Hakimin çiftliğinden seslendik. İnşallah bundan sonraki programlarımızı da hem YouTube'da Hakimin Çiftliği'ni hem bizi takip ederseniz biz de mutlu oluruz. Buradan hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.